Ne yapıyorsun sen? Ne oluyor burada, ne oluyor? Ne oluyor?
Bu kız evime izinsiz girdi, köpeğimi çalmaya çalıştı.
Benim kızım kimseden habersiz bir çöp bile almaz, tamam mı?
Haluk abi ne yaptı biliyor musun? Hayvanı bağırta bağırta dövdü. Bıraksaydım da öldürse miydi hayvancağızı?
Şuna bak, özür dileyeceği yerde hala bas bas bağırıyor. Hırsızlık yapmasaydı kolundan tutup getirir miydim size?
İlker?
İlker Ateş.
Ha. E, tamam siz girin eve.
Haluk.
Komşu ya. Hadi. Hadi. Hadi sen de evine git. Mevzu daha fazla büyümesin çünkü kalırsan büyüyecek.
Şimdi tehdit mi ediyorsun beni?
Asla ben kimseyi tehdit etmem.
Bir daha olmasın.
Söz veriyorum bir daha olmayacak. Tamam geç.
Melek kardeşim benim. Güzel kardeşim ağla. Ağla hadi rahatlarsın. Peri. Peri gör bak bu Nazlı ablan neler yapacak o adama. O adamı köpeğe yedirmezsem.
Abla bana nasıl baktı biliyor musun? Kurtarıcısına bakar gibi baktı. Keşke video çekseydik de kanıtımız olsaydı.
Derneklere falan haber veririz ha Pericim. Gelir kurtarırlar köpeği. Üzülme sen. Bir tanem benim.
Peri. Tamam bir tanem ağlama. Hadi bir kendine gel bakayım. Hadi. Hadi bir sakin ol. Bak bakayım bana. Ay, hadi sil artık o gözyaşlarını hadi. Ağlama artık. Hadi tatlım benim. Anlat bakayım şimdi teker teker ne oldu. Hadi anneciğim. Hadi bir tanem.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneşe baksa, bir yanına.